Büyüklerimiz bizden su istediğinde onlara suyu verir ve onlar suyu içtikten sonra bize şöyle bir temennide bulunurlardı. Su gibi aziz ol. Peki su gibi aziz olmak ne demek? Büyüklerimiz bu söz ile bize nasıl bir mesaj vermek istiyorlar? Bunları açıklamadan önce suyun önemini size anlatmaya çalışacağım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda suyun önemi ve suyu nasıl harcadığımızla ilgili birkaç temel bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle su bütün canlılar için hayati bir öneme sahiptir. Canlı yaşamı, biyolojik hayatı ve yaşamsal faaliyetlerin tamamını ayakta tutan sudur. Su vücudumuzda sindirim ve dolaşım sisteminde önemli bir yer tuttuğu gibi atıkların ve zehirlerin de atılmasında önemli bir yere sahiptir. Dünyamızın 4'te 3'ü su, vücudumuzun da %60'ı sudur. Su hayatımızda bu kadar önemliyken günlük yaşantımızda biz ne kadar su harcıyoruz? 5 dakikalık duşta 75 litre, çamaşır makinesi 75 litre, bulaşık makinesi 29 litre, açık bırakılan musluktan dakikada 15 litre, sifonu her çekişimizde yaklaşık 9 litre, her yemekte yaklaşık 7 litre, içtiğimiz su, içtiğimiz çay, araba yıkarken kullandığımız su ve bu böyle devam ediyor. Tüm bunlarla birlikte sanal su dediğimiz çeşitli gıda ve eşyaları üretirken tükettiğimiz su miktarı var. Bir hamburger için 2500 litre, 300 gram et için 4650 litre, 1 litre süt için 1000 litre, 1 kilo şeker için 1500 litre, 500 gram peynir için 2500 litre su harcıyoruz. İstatistiklere göre kişi başı yıllık su tüketimi 1500 metreküpün altında olan ülkeler su sıkıntısı yaşayan ülkeler kategorisinde. Yaşanan kuraklıklardan sonra bu durum ülkemizde 1100 metreküpe kadar düştü ve gerekli önlemler alınmazsa ülkemizin su sıkıntısı çeken değil, su fakiri ülkeler kategorisine düşeceği öngörülmektedir. Bundan etkilenecek illerimizin başında da İstanbul gelmekte. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 14 Ocak 2021 tarihli aldığı bir karar ile yağmur sularının tutulması için 1000 metrekarenin üzerinde olan yapılarda su sarnıcı zorunluluğu getirdi. Ve slogan şu: su için yere değil Göğe bakın. Peki biz evimizde nasıl bir tedbir alabiliriz? Sebze ve meyveleri akan su yerine bir kabın içinde yıkayarak kalan suyla çiçeklerimizi sulayabiliriz. Çamaşır makinemiz, bulaşık makinemiz tam doldurmadan çalıştırmayabiliriz. Duş alırken sifon yerine kova kullanabiliriz. Yüzümüzü yıkarken, tıraş olurken veya dişlerimizi fırçalarken çeşmeyi açık bırakmamalıyız. Yani suyumuzu boşa harcamamalıyız. Konuşmamın başında su içtikten sonra büyüğümüzün bize su gibi aziz ol demesiyle bize ne anlatmak istediğini önce suyun önemini anlatarak başladım. Şimdi de aziz kelimesinin ne olduğunu açıklamaya çalışacağım. Bir örnek verecek olursak altını ele alalım. Altın ne kadar çok olursa değeri azalır, ne kadar az olursa değeri artar. Fakat su böyle değildir. Ne kadar çok olursa olsun asla değerini kaybetmez. Büyüklerimiz bize su gibi aziz ol demekle değerini, kıymetini asla kaybetme diye dua etmektedir. Siz de değerinizi, kıymetinizi asla kaybetmek istemiyorsanız suyunuzu israf etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.